Selam seyirciler. Olmaz dediniz, çıkamaz dediniz. Bal beresini yasaklattık dediniz. Bundan sonra çıkmaz dediniz. Ama yaptık. Oldu. Hem de nasıl oldu biliyor musun? Bal gibi oldu. Bir değil, iki değil, yedi değil, dokuz değil, on beş değil. Altı kavanoz bal veriyoruz. Daha ne istiyorsun lan? Altı kavanoz balı senin önünde yiyormuşum ben. Daha var, sürprizim de var az sonra. Al sana yedinciyi de koydum. Kettle'ımı da önüne koydum. İçinde bal koydum. Al seyirci bunu ya. Sen bunu al. Sen bunu alacağına bizi yasaklatıyorsun lan. Sen bizi şikayet ediyorsun lan. Yakışıyor mu bu sana? Ona sonra geleceğim. Ben sana altı kavanoz balını verdim böyle. Kettle'ına bile balını koydum. Al dedim ısıt. Kocan içsin, oğlun içsin. Ha, ha. Bana dediniz kampanya yapmıyoruz. Senin yanına yanı da verdim. Domatesini de verdim. Bana hanımlar bize kampanya yok diyor. Ben sana tavuğunu verdim lan. Sana tavuğunu verdim. Ben bunun hepsini senden elli lira istiyorum. Çok mu lan? Çok mu bu? Bana söyle, gülmeyin ya. Ekran başına bana gülüyorsunuz ya. Ha, hı. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bana soru soruyorlar ya. Ya bana soru soruyorlar. Neymiş? Niye altıymış? Ne altın bilmem ne dibinde küfür oluyormuş. Sen niye altı veriyorsun? Dört ver işte, ucuz yap. Ucuz yap. Şu balın var ya bak. Şu balın. Bunun içinde bal var. Ha. Şu balın hayatta akmaz. Hayatta akmaz. Sana yemin ediyorum ya, böyle bu kıvamda çek kamera zoomla. Bu kıvamda bir balı kim alıyor burada ya? Sana kim böyle bal görünmüyor ya? Bak bomboş bardak gibi ya. Sana bu balı kimse vermez seyirci. Ben sana açık söyleyeyim. Senin kocan bunu yemezse neyse. <laughs> Neyse. Sabah kahvaltına koy. Akşam yemeğine oğluna yedir. Sabahleyin oğlunu işe gitmeden önce yedir. Al. Hem bal. Al. Sprey olarak koyduk. Biz sana sprey verdik seyirci. Bal. Ha. Ha. Şimdi bizim internet sitemiz var. Bana siz soru soruyorsunuz. Bak. Bak adamı soru soruyor. Benim kocam bunu yediği zaman beni aldatmaz mı diyor kadının biri. Bak. Yahu. Lan arı yaptı lan bunu. Bunu arı yaptı lan. Lan bu, bu arı aldatacak olsa arı bunu yapar mı ya? Bak. Ben bunu K P S S'ye hazırlayan öğrencime yediriyorum ya. Adam full çekecekti neredeyse. Matematik çalıştıramamış. Neyse. Neyse. Bak tavuğun var ya. Sen, senin kocan balını yemese tavuğunu yer ya. Markasını girmedi. Şey, anlaşmadık biz bununla. Keyfi lezzet değil yani. Tamam. Biz bunların hepsini sana sunmuşuz. Biz, biz, ben senin televizyonda karşına çıkıyorum lan. Ben senin televizyonda, sen bana böyle soru soramazsın ya. Telefon falan da gelmiyor mu ya? Beni aramıyorlar mı? Ha, adı hanımın biri. Hanımın biri. Bir dakika. O, onu ben şuraya kaydetmiştim. Hı.
Heh, pardon, hanımın biri kendisi öğrenci oluyor. Ben öğrenciyim diyor, vize final zamanı ben bunu yemem diyor. Bana böyle diyor ya adam, biz vize final zamanı sen bu balı yemiyorsan sen hiçbir zaman yemen arkadaş. Sen, sen kaşınıyorsun zaten. Özel sana sandığa balını koydum ben ya. Sana sandıkla bal koydum artık. Artık artık ne yapacağımı şaşırdım ben seyirci. Seyirci ben ne yapacağımı şaşırdım. Kettle'a balını doldurdum lan. Artık bir telefonda gelse de konuşak diyorum ya. Al sana sandığını da açtım. İçine para bile koydum ya. Bak bak al. Gör gör. Bunu ben sana böyle göndereceğim ya. elli lira alıyorum. Ben sana on beş liranı yine veriyorum lan. Ben sana on beş lira. Bu bal ne kadara geliyor? Yönetmenim bu bal ne kadara geliyor? on beş lirasını gene verirsek biz. otuz beş liraya sana bal verdim seyirci. Kaçırma. Sen aranıyorsun seyirci. kırk bir liralık da fiş. Bunu çek. Bunu çek. Sana fişini verdim. Vergi iadeni alırsın. Buradan ne kadar alır yönetmenim?
Yüzde sekiz alır.
Ne kadar yapıyor beşin?
<laughs> O kadar matematiğim yok.
Yüzde sekiz, on desen falan. Sen buradan üç lira alacaksın seyirci lan.
Bir kavanoz bedavaya gelir.
Sen buradan, sen, sana ben, ben kavanozunu fişimle veriyorum lan. Sen gene, ha adam yazmış bilgisayarda vereceğim ben. Lan sen ne diyorsun lan? Ben sana, ben sana bu bilgisayarı verirsem ben bu bal ben mi yiyeceğim ya? Artık gelsin artık ya soru. Alabiliriz. Başlayabiliriz telefon konuşmalarına. Yok mu? Hiç, hiç kimse mi bizi aramıyor? Aramayın lan. Ben, ha, hmm. Ben bunları böyle buraya dizeyim. Ben buraya dizeyim bunu. Altı kavanoz bal. Bir tane bak. Şunu şuraya zoomla. Şuraya zoomla. Ben şunu sana bak. Hı. Gerçek değil diyorlar lan. Zoomla.
Tavuklar da gerçek.
Ağzın dolu seyirci. Hı. Lan karnı lan. Hı. Orijinal tavuk. Kaç liraymış ya? Bir kilo yüz beş gram. Bunu zoomla, zoomla kamerama. Şuraya zoomla lan. Çek, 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 çek. Tamam yeter. Hı. Ha, domatesin gerçek mi? Yönetmenine versene bunu sen. Bunu çekme.
<laughs> O da öyle değil.
Hı.
Bunları da biz bitirmiş olduk. Biz seyirci ne oluyor? Kalem verilmiş. Seyirci kalemim var. Orijinal. Faber-Castell. Çek çek. Ucu kırık onu çekme. Ben sana kalemini verdim lan. Ben de bana daldırın, bana daldırmış bir kalem. Ha sen gene beni aramıyorsan sende umut yok seyirci. Bir tane de telefon gelse diyorum ya. Bir şey sorsa artık. Kimse bir şey sormuyor mu ya?
Hıyarlar tatlıymış ama ya.
Tamam. Tamam bu kadar ya. Tamam. Evet, kapat.
Durdurttum.
Gene buradayım seyirci. Küçük bir mola verdik biliyorsunuz bir yer yedik falan. Domatesin çek sapını çek. Orijinal sap. Ha. Şimdi gelelim kameramanın sapı. Yedi. Ha, şimdi gelelim. Bak bir tane adam sormuş. Kendisi Hüsamettin Gülbudak. Kendi, bana bir tane bıyıklı bir adammış. Çirkince bir şey. Bana diyor ki neymiş efendim bizim şeyi balı inceletmiş bu adam. Bak bu balığa bak. Çek. Bu balı adam inceletmiş. İçinde kimyasal varmış. Bu, bu bal ya. Yönetmenim bir bak bu bal diyor ya. Ha. Bizim balda sahteymiş ya. Ya bir kere ben sana sahte olmayan yönünü söyleyeyim arkadaşım. Lan normal, orijinal bal akmaz. Akmaz ya bak. Bu bal sahte olur mu lan? Ha, siz şu piyasadaki ballar sapsarı, koltuk altı teri gibi lan. Siz sapsarı bal yiyorsunuz seyirci. Ona gelince o doğru da bizimki mi yanlış? Ha tamam. Peki bizim farkımız ne? Biz, bizim balımız, bizim balımız niye farklı? Ben size hemen anlatacağım. Bir kere biz her arımızı taneyle hepsini alırız. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite. Bu adam bu balı her türlü kimyasını, biyolojisini çözerek yapmayı öğrenene kadar o arıya zerre bal yaptırmayı. Yaparsa kendi yer. Kesinlikle ben kavanozuma üniversiteden bak şu bak şu şu kavanozuma ben üniversite mezunun bir arının yani işi öğrenmiş bir üniversite öğrencisi bir arının tamam mı? Ee, profesyonel bir arının haricinde ben bal koymam bunun içine ya. Kesinlikle seyirci ya. Ben yiyorum ya. Benim çocuğum bunu yiyor lan. Benim çocuğum bunu yiyor. Ben nasıl arının şey ha buradan biri sormuş. İşte var arının dışkısıymış. Bize bize bunu mu layık görüyorsun diyor. Yok efendim niye öyle o yoldan çıkarıyor? Ağzından çıkarsın falan gibi.
E sen bu adama cevap verin mi ya? Ben gene cevap verdim, adama yazdım. Efendim dedim, araştırıyoruz dedim ya. Bari dedim dışkılamadan bal çıkartmayı ben araştırıyorum dedim. Ha, mesela benim üniversite öğrencim arım diyelim ki öğrenemedi bu işi. Yapamadı ya. Hani kaytardı. Sadece vize final zamanı çalıştı. üç beş gram bal yaptı. Tamam mı arkadaşlar bu işi öğrenemedi. Diplomayı hak edemedi. Ben o arımı alırım. Tekrar koyarım ilkokula. Sonra ortaokul, sonra lise, sonra üniversite.
İyi de yirmi bir
Öğrendi, öğrendi. Ha, ha, arı bu. Yani öğrenci e, yine çalışmadı, yapmayı öğrenemedi. O zaman ben o arıyı sınır dışı ederim.
beş kilometre.
Kesinlikle zerre balını kullanmam. Zaten arı yasalarına göre o arı bir daha benim ülkeme geldi mi katli vacip yani. Ha ben bu şartları sana uygulayıp ben sana böyle bir bal üretip altı kavanoza veriyorsam senin alman lazım seyirci.
on beş değil altı demen lazım.
on beşte değil yani. Kesinlikle kameramanım haklı. on beşte değil yani. Ya ben sana uçan bal yaptım lan. Ben sana uçan bal yaptım. Sen bunu yemezsen ben mi yiyeyim ya? Evet odakla. Bak mesela uçan bal. Dur bakayım. Evet çiçeği de var zaten. Bak sprey kısmına gösterme. Hı. Çiçeği de var. Arı bunun içine yapmış. Özel olarak ben oturtuyorum üstüne. Bunun içine yapıyorum. Sonradan üretim yok. Bizim arımız orijinal kavanozun içine kendi yapar. Ekstradan bir uygulamamız yok. Kesinlikle yok. Ha, bizim öğrencilerimiz çok. Adam diyor ki ben öğrenciyim diyor. Ben biz diyor evde üç kişiyiz, altı kavanoz yok diyor. Bize diyor üç yapsan, fiyatı da yirmi beşe falan yapsan falan. Oldu sana ben arımı da göndereyim, sana yapsın o zaman. Ücretsiz yapsın ya. Sen öğrencisin arkadaşım yani. Bunları ben mi söyleyeceğim? Al altı kavanozunu. Tamam mı? Üç kavanoz mu yiyorsun? Öyle mi demiş? Kameraman öyle mi demiş? Altı kavanozu sen yiyemiyorsun. Üç kavanozu yiyebiliyorsun. Üçünü götür pazarda sat ya. Sen beşer, sen onar liradan kendi kârını çıkarıyorsun ya. on beşte bunun içine gönderiyor. Bunu satma bak. Öğrenci. Bunu satma. Bunun içi dolu. Bunu satma. Bunda para var. Tamam mı? Ha. Ha. Durdurabiliriz.
Telefon var.
Ha, telefon. Evet. Yıllardır beklediğim şey bu. Alalım. Alo.
Abi biz balı değil de yanındaki tavukla hıyar alsak olur mu?
Ha. Öğrenci misin sen? Ha, tamam.
Öğrenciyim abi.
Üniversite mi?
Üniversite.
Bütün bütün de adamlar beni bulur ya. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Bunu al yayından önce. Yönetmenim şunu yayından al. Bu münasebetsiz. Şimdi adam diyor ki bana ya ben senin altı kavanozunu bırakacağım bunu. Ya bunu alacağım diyor ya. Ya ben ne diyorum, kaç lira yaparız biz bunu? Bence satılır ya. Bal gitmiyor ne tarafta. <laughs> Bir şeyde de ben ay, az önce az sonra da onun şeyini verdim ya. Sadece tavukta takılır gibi. Altta da bir yazı koyarız. Ne, ne yaparız biz bunu domatesle beraber?
Ama satmak için almadık ki bunu yani.
Hediye.
Yönetmenim bal gitmiyor. Bal gitmiyor zaten.
Promosyon mu?
Bal gitmiyor.
Öyle mi diyor?
T- Türk milleti bal sevmiyor.
O elimizde kalıyor. Tavuklar kokmaz.
<laughs> on lira.
Neyden veririz biz bunu?
Ondan.
Bal.
Üç, üç kavanoza verelim.
Yok direkt alacağım diyor adam. Fiyatı da yazmamış. Direkt alsa bunu adam ne yapar biz yönetmenim?
Benim telefon var.
On beş.
on beş. Bunu biz, biz bak seyirci dinle seyirci. Biz bunu sana on beşe vereceğiz. Tamam mı? Bal falan yok ama sana. Sen kaşındın. Bunu da alabilirsin. Altına şu, şuraya bir yazı istiyorum. Şuraya. Aldık mı? Yönetmenim koyduk mu? Şuraya.
Şimdi gel.
Evet, tamam. Şurada gördüğünüz gibi artık sadece tavukla satabiliyoruz. Sadece domates de satalım biz ya.
<laughs> Bal işini bırakalım.
Bak gitmiyor. Zaten pekmeze falan geçirmiyoruz. Olmuyor gibi. Çünkü halk uyandı artık. Yani sonuçta sahte bal olduğu anlaşılıyor.
Ya şimdi bu bal görünmüyor ya. Yiyen de görünmez olur mu acaba?
He, he. Evet. He.
Güzel soru.
Ayrıca seyirci bak buraya odaklan. Çek odaklan. Bu gördüğün bal, tamam mı? Görmediğin bal yani. Bu görmediğin bal aslında senin de görünmez yapabilir. Bu yönetmenin şeyi fikri ama olabilir de yani. Bunu sen yediğini düşün.
Kana en erken karışan mı?
E, tabii en, en erken karışmış bu bak. Ben şu an izlediğim dakika benim karnıma karışmış da olabilir. Çok saniye. Hemen hemen kanım. Çok kana kaynıyor bu. Ha. Sen yok da olabilirsin seyirci. Belki sen hiç yoksun ya.
Sınavlardan hep de alabilir.
Evet tabii. Öğren, buradan ben öğrencilerime sesleniyorum zaten. Sen bir kavanoz bal yemeden tamam mı? Senin girdiğin sınav mundar olur lan. Senin girdiğin o sınavda elin titrer lan. Bak ana bu kalemi var ya, sen bu kalemle iki çizik atamayın ki. Onun için akıllı ol, aklını başına al, sen bu balı al. Bal almaz zaten de ben almam şahsen. Bunlar da almaz ya. Çünkü şekerli su yaptığımız anlaşılmış olabilir. <laughs> Çünkü şey yönetmenim, çünkü yani ben bunu sana açık söyleyeyim.
Kapat kapat.
<laughs> Çünkü ben sana yönetmenim bunu ben açık söyleyeyim. Çünkü bu ülkede kimya gelişiyor yani adam içinde şeker ve su olduğunu bilebilir yani. Ben bunu eskiden halka çok yedirdim. Herkes mal gibi düşüyor. Mal gibi baba ben bundan ilk zamanlar yüz bin tane sattım. Halbuki sen kendi şekerini suyunu alarak kendi balını yap yapabilirsin. Ama şimdi artık bu piyasa yok yani. <coughs> Benim kimyacım akıllandı yani. Onun için acaba diyorum kırmızı bir boyayla şeker artı su, pekmez falan.
Renkli bir şey.
Yani pek böyle doğal pekmez gibi. Onu da bir iki ay yedirsek falan. Sonra zaten tahine geçeriz.
Bunları pekmeze çevirelim.
Evet.
Elimizde ne olacak yoksa?
Evet. Ben, ben şart ama bu zor gibi ya. Bu zor çünkü kavanozun da şeklini değiştirmem lazım. Bal yazmışız üstüne. Bal pekmez diyemeyiz. Yalnız bir çözüm üretmemiz lazım yani. Ben...
Arı pekmez yapmaz ya.
Hı?
Bunu yutturamaz.
Arı pekmez. Arı pekmez. Seyirci bak. Benim arım üniversitede seçmeli ders olarak pekmezi aldı. <laughs> Sakın yapamaz deme benim arıma. Benim arımın benim arımın onurunu kırma. Ha yeri geliyor adamın mesela branşı bal ama yandan olarak pekmez alıyor. Şimdi sen onun yaptığına pekmez değil diyemezsin ki. Ben arıma üzüm yedirirsem pekmez de yapar seyirci. Ha uzunla evet şimdi açıklıyorum. Bu tavuğu benim arım yaptı.
Tek başına.
Evet. Bu tavuğu benim arım yaptı. Arkadaş biraz şeymiş, üniversitede biraz sosyal çıktı. Ben dedi et kombina böyle şeyini, seçmenin dersini alacağım ve ben tavuk yapacağım dedi. Yaptırdık al. Var mı? Orijinalden farkı var mı seyirci? Çaktın mı sen seyirci? Yeni itiraf ediyorum. Benim arım pekmez de yapar. Yönetmen bunu şey yapabiliriz. Pekmezi kullanabiliriz. Kettle'ın içine sana pekmezini koyayım. Al. Kaynat. Üzerine yumurtanı kır. Bilirsiniz değil mi? Pekmezli yumurta.
Hocası değilmiş.
Sen bunu bil yani seyirci. Tamam mı? Bilgisayarı falan da bir şey yaptık. Bal bitmeyecek. Bilgisayar ne kadar bunu okutur? Çek zoomla. Markayı zoomla. Dell. Bunu sen bir fiyat belirle. Bunun şeyi nasıl, e, modelini nasıl şey yapacağız biz? Nerede yazar? Çek buraya zoomla. Çektin mi?
Çektim.
He. Şimdi ben sana desem ki bunu da benim arım yaptı. Fazla abartmış olurum. Yapmadı. Ama kesinlikle emeği geçti. Onu söyleyebilirim seyirci. Bu, bu fabrikada benim arım çalışıyor. Çek modelini çek. Ha. Ha. Belgesi falan var mıdır ki bunun? Arkada bir yerde vardı değil mi? Bu, ben, biz bunu bu sene aldık. Tamam mı? İyi bal satarız diye. Bal olmayınca bunu satacağız. Premium Sound mı yazıyor? Şuraya da zoomla da. Seyircimiz bilsin. Kamerası var. Şuraya zoomla. Tamam, kameramız var. Bunu ne yaparız biz?
Onu satmayalım ya.
Ama satalım gibi ya. Pekmez için falan boya falan alırız yani.
Vermeyelim yapalım.
Göremiz. Bence olur. Hem zaten bilgisayara gerek olmuyor ya. Dengesiz dengesiz şeyler yazıyor. Ben onu internet kafede de okuyup gelirim ya.
Verelim gibi ya bunu. Ne kadar almıştık biz bunu?
Bunu daha yeni aldık onu ya.
Yeni demedim.
Hemen. Hı hı.
Bir sene bir sene geçti. Zaten ben bunu evimde evimde biraz daha kötü kötü videolar izliyorum ya.
Eskideydi galiba.
Bunun pek şey kalmadı ya. Pek bereketi kalmadı gibi de. Ne yapabiliriz? Ben şahsi kanaatim bin yüze bırakırız ya.
Değil mi? <coughs> Zarar ediyor.
bin yüze zarar ediyoruz seyirci. Biz bunu satalım ama ya. Neyse tamam.
Arttırmayla satalım.
Evet arttıralım.
He?
Doğru söylüyor. Biz bunu arttıralım. Sen bunu enayi sen on bin liraya kadar çıkartırsın. Ben de bu, bunu sana satarım. Benim elim değdi sonuçta. Hani olur ya Paris Hilton'un bir tane çorabına ayağı değdi diye on kuruşluk çoraba trilyon veriyorsun ya sen seyirci. Buna da benim elimdeydi. Buna da benim elimdeydi. Tamam mı seyirci? Açık arttırmaya vereceğim. Ha ha. Şimdi sen benim arımın diplomasını soramazsın seyirci. Ama sorarsan ben sana aha. Ha, benim arım bu. Peki. Benim arım bu. Bu, bu biraz yetenekli çıktı. <coughs> Bu kitap falan da çıkardı da bu arı artık bal yapmıyor. Yaptıramıyorum ben buna. Parayı vurdu şahsen.
Kendi balından yemiş yani. Ondan gelişik yani.
Bak evet seyirci. Bu kendi balını yiyince böyle oluyor.
Evet.
Tamam mı? Adam kitap yazmış ya. Üşenmemiş. Bak al. Bunu benim arım yazdı. Benim bu biraz da üniversitede salak bir öğrenciydi. Ben bunu üç kere okuttum. Ama hamurunda varmış. Bunu benim arım. Bak al. Arı Türkiye şekli. Türkiye mi ki bu? Evet. Arı dünya dünya haritası çizer mi? Bak spekülasyon. Çizer mi? Çizer abi. Benim arım çizer. Benim arım bal gibi çizer hem de bak bal gibi. Vurguluyorum. Ha ha. Bir de grafik sunalım. Benim arımın. Tarım hizmet sanayi. Ha. Benim arımın tamam mı? Yaptığı bir grafik. Ona çekmedi. Ona biraz onu herkes yapar da. Ne diyorsun yönetmenim? Ya ben burada maymuna döndüm. Ne yapacağımı bilmiyorum artık. Bal gitmiyor.
Kitabı da hediye et. Belki gider ya.
Kitabı vermem. Kitabı vermem.
Bugün ya bütün sırrımız önünde.
Vermem kitabı.
<laughs> Arıcılığı sanatı onda.
Çünkü benim yani artık bundan sonrası da yani ben gelip seninle yani neyse. Neyse önemli de değil. Yalnız bak benim arım bunu da yapabiliyorsa artık sen düşün.
<laughs> Nasıl bir arı sen düşün.
Şey, şey yönetmenim biz arıları mı tek tek satsak acaba bu kadar yetenek var? Olabilir mi?
Evet, ben arımı satarım.
Kilo işi.
O da beni sattı zaten. Ben arımı satarım. Çünkü iyi bal yapmıyorlar. Ben açık söyleyeyim. Ben sana burada arımı da şikayet ederim. Ne kadar başarılı da desem. Yok efendim devrimmiş. Yok işçi hakları falan. Sen kimsin arı? Sen kimsin? Benim fabrikam, benim fabrikamda çalışan bir arı. Benim fabrikamda çalışan bir arı. Eşek gibi yapacağım. Arı gibi yap da ama eşek gibi yapacağım. Bunu da bil yani. Arıyı verelim ya. Tamam, ben, ben arılarımı sana sattım seyirci. Arayan olursa, olur mu abi bir tane arayan? Hiç arıya talip çıkar mı? Çıkar mı? Hadi bir kişiyi bağla. İçeriden birine soru soruyormuş gibi bizden birini şey yaptırsın. Maksat şey olsun. Yok mu böyle içeriden? Yönetmenim kameramanın biri arasın bana. Maksat soru sorsun ya. Ha, tamam. Kendi sorumu kendim sorarım ben seyirci. Tamam mı? Evet, ben mesela seyirci olarak aradım kendi kendime. Soruyorum. Sizin arılarınız diyorum mesela. Yani yaşı başı kaç, bir de bunların cinsiyet ayrımı var mı? Gibi mesela bir soru sordum ben kendime. Kendim de cevaplıyorum. Güzel bir soruydu yalnız. Benim arım genç seyirci. Cahil. Ergenlik çağında. Yani serseriliği falan iti kopukluğu olur. Bunu bil. İstersen bayan, istersen erkek yok. E, çoğaltacağım falan diyorsan iki versiyonda sana gönderirim. Yeter artık. Ben daha da konuşmuyorum. Bizim balımız sakın diyor arkadaşım. Bu balı alıyorlar ya.
Getir.